Aleykümselam, hoş geldiniz. Aleykümselam. <clears throat> Arkadaşlar yeni gelenler like atarsanız sevinirim. Yayını açtık hemen. Bakalım güzel kostüm var mı? <coughs> Meeple'ın kostümü gelmiş. Oyuncu simgesi yok ama yüz elli elmas. Çok da güzel durmuyor. Başka da kostüm yok. Aleykümselam. Girelim gel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. <coughs> Aksesuar basıyor. Bot ya. Max Edgar. Lan ya dibimde sinek var, sabahtan beri gitmiyor. Ultimin dolması nasıl aldı? Bir ulti doldursaydım çok iyi olurdu da. Güzel ultimizi kastı. Oğlum adam ölüyor. Ölürken bile bana mermi atıyor. Bu kadar pro insanlar var. Ve bu sekiz kupa maçı. İyi bir tane karakter. Ne yapıyor lan bu? İyi bir tane karakterle maça girseydim. Ya adamlar kolay kolay adamlar atıyor. Baksana.
Abi ölmedi. Adamların eğimi bile yok. <clears throat> Bak şimdi ultiye bak. Yine tutturamadım. Botman diye. Lan bu niye bana taktı kafayı? Bot ya. Evet arkadaşlar, birinci olduk. otuz kişi olmuşuz lan. Ay bu arada like atın, iki like ne ya? Biraz da like atın arkadaşlar. Bayağıdır kupa kasmıyorum. Artık şey yapıyorum yani, böyle sevdiğim karakterlerle oynuyorum. Yani kupa umurumda değil şu an. Yani artık kredi bitiriyoruz. <clears throat> Hank'le oynadık yeter. Beni hiper şarj aldım. Asarız bir araya. Şu an şansım yok. Finch güçlü karakter de oynamayacağım. Piper'la girelim. Ya sarı yanlış aldım. <clears throat> Diğeri daha iyi. Yani hesaplaşmada daha iyi. Ödül avında da şu an kullandığım daha iyi giderdi. Bot attı oğlum. Neyse işimize yarar. <clears throat> Kupa. Ya sabır. Abi şaka mı bu? Nasıl demedi o? Ben öleceğim bu arada. Abi harbiden öleceğim ya. Botları öleceğim. Hayır. Şu aksesuarı hemen değiştirmem lazım. Botları öldüm arkadaşlar. Yalnız niye kimse konuşmuyor? <clears throat> Allah'ım şöyle hemen iki. Allah Allah. Yükleri bir alamadım ha. Güzel. Ben yine ölecektim ha.
Evet, kazandık yine. Chat bende görünmüyor. Bende chat görünmüyormuş lan. Tak yorumları aç kapı yaptım. Ne oluyor oğlum ya? Şuna bakacağım. Lan harbi lan. Bende chat görünmüyormuş arkadaşlar. Ama bende hala görünmüyor. Ama böyle iş mi olur? Chat niye bir anda kapandı? Bekleyin bir durdum. Ay bu YouTube bozuk ya. Yorumlar gözükmüyor. Neyse, yorum olmadan yapacağız artık. Ya da en iyisi bu yayını kapatayım arkadaşlar. <clears throat> Birazdan açarız. Açmayabilirim, belki açarım. Bu kadar olsun yani. Çok uzun oldu, on dakika oldu da. Yapacak bir şey yok.